Çekin.
Merhaba arkadaşlar, ben Leaf Gaming Turquality'den Sarp. Bugün sizlerle CSGO oynuyoruz. Yanımda Doğukan, oha.
Taradılar beni.
Beni de tanırlar. Bilgisayarda bir sağlık var.
Kendi kendini bıçaklayabiliyor musun diye.
Allah'ım. Abi gelen silah.
Öldüm.
Ve bota öldün abi.
Ben bu oyunu hiç oynayamıyorum ya.
Uzun. Olcan neredesin kanka?
Ben
Ganga.
Ya ben hiç oynayamıyorum bu oyunu ya. Bana bunu oynatmayın.
T-Base'deyim.
T-Base. Oho!
Beni tarıyorlar ya.
Duvar arkası.
Var ya.
Wow! Headshot yo bebeğim. Osurdu.
Ne?
Boşlara bak abi.
Hadi hadi çık böyle.
Olcan görüyor musun o AWP'yi? Yukarıdan.
Ben birini vurdum burada ama başka kimse gelmiyor. Sniper'la bir yerde bekliyorum.
Nerede bu millet?
Noob Team Report. Bu kim ya abi? Odanın agası gibi bir şey.
Öldüm lan.
Abi rahatsız oluyorsanız konuşmadan
Silah nereye değişiyordu?
beyler.
Şu adamları nasıl susturacağız ya?
Nasıl biliyor musun? İşte tebe bas, sağ tıkla, adamın üstüne gel, iletişim engelle de.
Oo.
Yapana kadar.
<laughs> Aynen.
Abi kolay ya. Anlatması zor da. Of.
<laughs> Adam doğunca arkadan taradım.
Abi adam 5 millet arıyor ya utanmadan.
Of. Abi niye?
Ya bu herif beni nasıl bu kadar yakından öldürdü ya? Bak o da 4 vuruş yapmış. Ben de 4 vuruş, ondan sonra fazla.
Wow! Frankenstein!
Silah ne? Hangi tuşla değişiyordu?
Evet, her adam vurduğumda bağıracağım. İzleyin şimdi.
Cahilliğime for.
Wow!
Lan silah hangi tuşla değişiyordu?
1 2 3 işte.
Hayır lan, normal silah seçemiyoruz bunu da başta.
Seçiyorum, B'ye basıp.
F3'e ha aynen. İlk F3'ten
B miydi?
Wow!
Wow, wow.
abi Göktürk'e gelen geçen çakıyor.
Öldüm.
Bana da gelen geçen çakıyor. Artistiniz gibi. Bu kim bağırıyor ya arkada oyunda?
Wow!
Doğukan.
Şşş. Sessiz beyler.
Kazandık mı?
Silent ride.
O birinci, ikinci, üçüncü var burada, herkes tek. O silah çıktı.
He.
<laughs> Şansına.
Abi adama direkt silah.
Oha, silah çıktı lan bana.
Bire bas, bire bas.
<laughs>
Silah.
İşe yarar bir şey mi? Ha?
Çok konuşuyorsun ya.
Yok ya, fazla pahalı değil. Abi dediğim gibi tebe basın, sağ tıklayın adamın üstüne.
Ya. Kim konuşuyor bilmiyorum ki.
Bella bilmem ne yok, Sella mı Bella mı artık.
Bellesio. Tıklıyor mu tebe basın?
Hatta 3 kişi report edebiliriz yani. <laughs>
Ya dedim ne olacak, atılıyor mu?
Report edersek o şey olur. Ban yiyebilir.
Bana Hadi atak atak.
Ama oylama yapıp bilmiyorum atabilir miyiz? O zaman da hep bot olur.
Tekrar tekrar T'ye, tamam T'ye geç.
Ben hala videodayım biliyorsunuz değil mi? T'ye mi?
Aynen. Atıyorum ben şu an adama şey.
Dur. Oylama mı başlatacağım?
Nasıl kabul ediyoruz bilmiyorum.
Neydi o adamın adı? Çıkmış ki. Ha, çıkmamış.
Daha gelmiş.
Bellesio. Bak anti teröristler.
İletişim engelle.
Bana atmıyor mu?
Abi, Sarp sen video çektiğin için sen engelle bence abi.
Atmadım ya. Aynen abi, sen engelle, senden çıkmasın ses.
Tamam engelleyeceğim şimdi. Şu bir dolsun.
Oğuzcan Oto.
Aa, elime geldi.
B'ye basıp değiştirebiliyorsun ama.
Herif hala şeffaf lan. Ah kafam.
Tamam dur, hatta senin için
Devam ediyoruz gençler. Yanlış bir şey yaptım.
Oo!
T basınca adamın üstüne nasıl geleceğim? Escape'deyken mi? Yok. Aman boşver. Gelmiyor ses çok fazla.
4,5 yıl diyor ya. LoL o kadardır yok ki ya.
Ne dediğini bilmiyorum ki. Ben de ses kapalı şeyin oyunun. Çok kısık seviyede.
Güzel. Yalnız
Oo!
lan bıçak gelsene. Ya. Adamın üstüne bıçakla depar attım. Adam
Keseceksin keseceksin.
<laughs>
Doğukan adam. Bilgisayarı patlatıyor.
Ya of be.
Kanka ikimiz de aldı şaka maka. Oo!
<laughs> Allah ya, 96 vurmuşum. Bir tane vursana sen adama.
Ah be.
Abi AWP vardı elimde, şey tabanca almak gelmedi aklıma. Uf. Herifine ne vurdum adama.
Öldün kanka. Bella CEO senin adamı öldürdüm.
Ne sıktın be.
Ah be kaç hasar?
Beyler mikrofon kapalı oynayın şu oyunu ya. Kafamızı şey yapıyorsunuz. <laughs>
Nerede bunlar? Video çıkıyorsunuz desenize. Geçmiş olsun.
Ya.
Sana yaklaştım mı Doğukan? Bir kişi var aramızda.
Ben vallahi karşı takımı Allah. Evet evet, çok fena göt ettin adamı.
Küfür yok videodayken.
Pardon.
Oğuzcan.
Çok fena bip ettin adamı o zaman.
<laughs>
Of ne vurdum be.
Bir yerde savaş çıktı ama.
Oo, bunu da aldım. La Doğukan birinci, ben üçüncüyüm.
Abi şu keleş nasıl kullanılıyor ya? Bir tek ben mi kullanamıyorum?
Ne yapacağım biliyor musun? Shift'e basacaksın bir yerlere girerken. Her vurduğun headshot oluyor yani.
Utkan videoda var.
Keleş ne lan?
AK-47 abi.
Al, kaç canım var lan benim?
1.6'da mı oynamadın Sarp?
Aa, hiçbir altı oynamadım.
Oh my god.
Ben oynayamadım.
Niye? Bilgisayarımı kaldırmıyordu.
Hayır, kaldırıyordu ama oynayamıyordum yani.
Oha. Yalnız onu kaldırmayan bilgisayar artık.
<laughs> Ölsün yani.
Benim vardı biliyor musun?
Ya bir ara bunun bilgisayarı böyleydi. Sonra çok güzel bir bilgisayar aldım.
Benim de vardı. Casper vardı bir tane.
Abi sana bıçak çekiyoruz ya. Sen hala tarıyorsun. Bu mu erkekliğin?
Ha tamam, laf etme millet.
Herife bıçak çektik, adam başladı taramaya. Ana.
Canıma bak canıma.
O...
Sen misin la Doğukan?
Pardon abi.
Evet. Vay, head attı be Doğukan. La bu sen misin?
Ya.
Korktum.
Atalım.
Kavga çıktı ya, şuna şey yapın.
Abi işte böyle de bir kötülüğü var. Random giriyorsun ya.
Öl kanka. Ya bir şey olmaz. Takmayın siz.
Of.
Geçmiş olsun. Var ya, coştum bu oyun, niye bilmiyorum. Ah ama.
Bıçak gel ya. Bıçak gel ya.
O senin Bellasi'yi öldürdü beni.
Abi yemiyor götleri ya.
İyi.
Ah be, çok az kalmıştı.
Abi adamın attığı lafa bak. Mermim mi bitti birader. Millete sataşmak için yer arıyorlar ya.
<laughs>
<laughs>
Mermim bitti birader.
Hayırdır yani birader, mermim bittiyse bizde var
Hayırdır ya.
Anlayalım yani.
yani. Ben verirdim sana mermi istesen yani.
<laughs> Allah Allah ya.
Abi adam bir tane sıktı ya. Geldi yanıma bir tanecik vurdu gitti ya.
Uf ne kork.
Geçmiş olsun. Ah, head attı herif ya.
Abi.
Kendini parmaklıyor şu an.
Ya oha. Ama.
Oho Göktürk.
İşte abartma Doğukan, videodayım ben.
Çok iyisin kanka.
<laughs> Adamın yedi headshotlarının hesabı yok maç başından bu yana.
Yanınızda herif.
Oho, var yemez amca.
<laughs> Var ya da adamın ismi de efsane ya.
Abi adamları yakın mesafeden AWP ile indiriyorum, çok komik oluyor. Adam bana 50 tane sıktı, 22 eltle yaşıyorum hala.
Yalnız ben senin üstüne abi tekliyle daldım. Tekliyle daldım ben sana.
Ne yani?
Yani ne oldu diyor da adam AWP ile gör.
Ya öldüm be.
Adam şimdi yazacak, erkeklik oyun değil bu, taktik oyunu diyecek, göt olacaksın.
Lan. Arkamdaymış herif ya. Çok kötü ölüyorum son iki sefer.
Var yemez amca, var yemez amca.
Hop hop hop.
Yine mi onu öldürdün?
Evet.
Herifine bak, kedidir kedi.
Abi arkamı dönene kadar var yemez beni öldürdü ya.
Abi şu an çok kötü bir yerdeyim ya.
<laughs> Lan iki kişiler ya.
Uf, takla attırdı biri orada ona.
Ha? Bana takla attırdılar da hani onu diyorsan.
Yok sen bizdensin. Yok o karşı takımdan gitti pardon. Öyle.
Hala konuşuyor ya.
Ben vereyim senin eline.
Ya yavaş yavaş.
<laughs>
Abi kaşındı ama ya, yapacak bir şey yok. <laughs> Adam bak konuşamadı o laftan sonra.
Uf, zıplaya.
Zoomsuz yakın mesafeden. Kedidir kedi beyler.
Kedidir kedi.
Oo iyi vurdu adam.
Lan hanginiz hoparlörde oynuyor şu oyunu?
Ba adam cevap vermedi hala bana, salak yapıyor şu an, başkasıyla konuşuyor.
Ben hoparlörde oynamıyorum da istiyorsan şey yapabilirim.
Hoparlörle çekeyim istiyorsan.
Yok öyle.
<laughs>
<laughs> Kulaklıktan
Açayım istiyorsan yana.
Sakin ol FPS. 60'a düşüyor FPS'im ya.
sıkıntı.
<laughs> Abi kavgayı görüyoruz mu?
Abi çok az kaldı ya. Ben duymuyorum Allah'tan. Bellasyon çok az canı kalmıştı. <laughs> Ama bağırışını duydum, bir şey bağırdı. Ah be.
Allah'ım ya.
Ne diyor o hala ya?
Şarkı söylüyor.
<laughs> Geçmiş olsun Marvelius.
Abi full AWP oynuyorum şu an.
Marvelius'u ben bir yerden tanıyorum lan.
Çok çok eğlenceliymiş.
Ah. Bir vuruş yapmışım 5 hasar vermişim. O nasıl şey?
O yüzden puanına bak.
Hangisi la konuşan?
<laughs> Puana bak adamın, çok kolaysınız diyor.
Dayı yapma dayı.
Ah Göktürk be.
Allah razı olsun AWP gelmişti. Hop.
Ne çaldım ha, ilk defa keleşle oynuyorum ha evde.
Shift'e basarak gireceksin onunla bir yerlere girerken.
Niye?
Çünkü sekiyor, çok sekiyor silah.
Ben direkt eğiliyorum.
O zaman da headshot diyebiliyorsun.
Yarım saattir arkamdan kovalıyormuş, vuramadım Marvelius. Yuh. Ah.
Abi shift'e bastım, öldüremedim adamı senin yüzünden. Adam 5-1 ile taradı beni.
<laughs>
Hani 5-1 yani.
Arkamdaymış herif ya. Marvelius sonunda arkadan vurdun.
Abi mikrofonla burnumu kaşıdım, çok eğlenceli.
<laughs> Allah Allah ya.
En güzel bulma.
Doğukan orada iki kişi var, dikkat et. Bizden bilmiyorum. Bizdenmiş gel.
Sarp sen misin? Evet.
Ha senin.
Sarp. Sarp adam arkada.
Nereden tarıyor?
Sarp adam arkada, sık istersen bir tane.
Oh.
Öldü.
İki taraftaymış. O hangi tarafa döneydim?
İki taraftaymış. Aynı adam iki taraftaymış.
Ha, iki tarafta da adam varmış.
Oğuzhan sen ne yazdın adamı da?
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun lan.
Yok <laughs> ben dedim onu, bir tanesi vurdum da.
Niye ko?
Sen Bellesiye'yi kovalıyorum ama canım az. Nereye gitti o herif?
<laughs> Bella'ya bıçak attım az önce.
Ah. Lan o adam bizden sandım değilmiş. Herif bıraktım bizden diye.
Kedidir kedi.
El kebap öldürdü beni. Bu silahı hiç sevmiyorum ya.
Abi çıkıp adamı indirdim, öldüm sonra ya, çok iyi.
İkincisi lan Doğukan, helal olsun. Ben de sonuna ikinci.
Ah be, adam en son beni öldürdü, sonra şey oldu.
Kedi kedi kazandı.
<clears throat> Kedidir.
Bir oyun daha atıyor muyuz?
Atıyoruz tabii. Bir oyunu atalım sonra kapat.
Aynen öyle yapacağım. Doğukan sana da bir şey çıktı.
Aynen.
Bire veriyoruz değil mi yine?
Aynen.
Oha, herkes bire verdi. Abi Bellesyon'un üstüne gelip sağa tıklıyorum ama hiçbir şey çıkmıyor.
Bak taba basacaksın, sağ tıklayacaksın, sonra Berlasyon'a sağ tıklayacaksın.
Tamam, bir daha deneyelim. Dust 2 yükleniyor.
Oğuzhan çıktın mı?
Oğuzhan çağrıdan da çıkmış.
Yine T'ye gel. Yo, Oğuzhan çağırdı hala.
Tamam. Niye konuşmuyor?
Bilmiyorum.
T mi yine?
T T.
Tamam. Daha çıkar kanka.
Ya o çok güzel.
Oyundasın değil mi?
Evet.
Hayır şey, mikrofonu açan şey Oğuzhan değil miydi? Değilmiş.
Bilmiyorum.
Ah. Itachi öldürdü beni. Şerefsiz.
Abi bir dur be.
Öldün mü?
Abi bıçak atacaktık adamı. Adam çekti bıçağı. Ben de çektim bıçağı. Al.
Marvelous öldürdü.
Abi çok ezikler yalnız ya. Of. Dememle vuruldum.
Demenle vurma. Ah görmedim. Aa bu silah güzel. Galiba, bilmiyorum, değilmiş. Ya da öyleymiş, bilmiyorum.
Wow!
Arkadan biri öbür tarafa bakarken rage attı bize.
Duvar arkası indirdim, gördün mü?
Hiç vuramadım ya. Bu Itachi'yi vuramıyorum ya.
Itachi iyi ya. Sadece zaten Itachi iyi. Bak nasıl
Ölmedi lan herif. Kedi aldı. Ne kadar az vuruyormuş bu silah. Kaç tane vurdum ölmedi. Ah. Varyemez amca iyi döşedi bize daha demin. İki kişi. Bu Varyemez amca bana bir garezi var.
çok pros. Duyuyor musun adamları?
Hayır.
Duymuyor musun adamları?
Duymuyorum.
Yarım saattir konuşuyorlar, çok komikler.
Duymuyorum zaten, videodayım, çıkmasın.
Sürekli küfür ediyorlar birbirlerine.
İşte o yüzden <laughs> duymayayım zaten. Vay şerefsiz Itachi.
Abi tam vuracağım adamı, adam sıktı bana ya.
Kimse yok mu ulan? Lan arkamdaymış herif.
Of! Adam iki tane vurdu ya.
Al. Bellasio. Claymore öldürdü. Bellasio'yu öldürdüm, Claymore öldü.
Abi cidden bu oyun hani diğer çıkan bütün counter'lardan çok çok daha iyi ya. Bak küfür ediyor yine.
<laughs> Bu oyun zevkli ya. Bir de oynayabilsem ben.
Çok sarıyor abi, çok seviyorum ben CS'yi. Tam zaman geçirmelik oyun yani.
Uf. Bu Itachi çok iyi oynuyor ya. Kaç lira head atıyor bana. Head ya. Yani şapka atıyor bana.
<laughs> Şapka atıyor.
Şapka atıyor bana.
Şapka çıkarma deyimi nereden geliyor?
<laughs> Aa buradan işte. Burada bir herif vardı. Yanlış mı gördüm?
Abi ya adam direkt sıktı ya.
Herifi kaybettim ya. Ben aldım var yemez amcayı.
Beyler.
Heh.
Efendim?
Geldim.
Neredesin oğlum sen?
Olaylar olaylar ya, karışık işte.
Ne oldu lan?
Olaylar olaylar diyor.
Eve gaz bombası falan mı attılar?
Yok ya, boşver. Anlatırım bir ara.
Tamam. Ben hala videodayım bu arada, bilgin olsun.
Biliyorum. Sizi dinliyordum da mikrofonu açamadım. <clears throat>
Beraber öldürdük.
Aynen. Teamwork OP.
Geliyorum şimdi.
Allah Allah.
Neredesin Sarp?
Burada bir... Şu sen ölen sen misin?
Of abi bir tane vuruyor adam ya.
Itachi çok iyi ya. Ah.
Karşınıza mı geçeyim?
Beni de öldürdü. Hayır bize gel.
Gel T'ye geç kanka. Sen zaten iyi oynuyorsun.
<laughs> Aynen.
Ama takım dolu.
Zaten paramparça ediyor bizi yarım saattir.
Yalnız takım dolu abi.
Karşıya geçiyorum o zaman, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Abi yakın dip dibeyken AWP ile adam öldüremedim.
<laughs>
Bu utanıyorum kendimden şu an.
Oha sen bayağı düşmüşsün lan. Bana yaklaşmışsın utan.
Aa, kimi öldürdün Doğukan?
Abi ben yine hani reflekslerim iyi AWP'de ama.
Geçmiş olsun. Var mı kimse lan? Öldürecek. <clears throat>
Havada vurdum bak herif.
Bak biri bağırıyor hala, sesi geliyor ama ne dediği anlaşılmıyor.
Sıkıldım ya diyor adam.
Bütünü parmaklısın.
Ya oha be.
Tövbe tövbe. Özür dilerim ama yani demek zorundaydım bunu. O standarttır.
<laughs>
Zaman hepimiz için önemli.
Vuramadım yalan var ya amca o kadar şeyden. Utandım şu an kendimden.
Almış 4-4'ü.
Oh.
Ben Deagle'layım.
Kim?
Herif.
Itachi mi?
I don't know.
Oh. Oğuzcan ya.
Ah be.
Abi Itachi çok fena ya.
Keşke.
Itachi fena.
Hop.
Oğuzcan ya.
Ben öldürmedim.
<laughs> Var yemez öldürdüm sen.
<laughs> Kase attı.
İki kişi dolanıyormuş sonra öldürdük diyor.
Bellasio çok kötü oynuyormuş yalnız, onu öğrendim.
Ah birini öldürdüm ama sonra Itachi'yi öldürdüm lan.
Ben de araya bir sıktım, bir kişi almışım. AWP Pro. Of! Var yemeze bir HS. Abi Itachi tekliyle dolaşmasına rağmen yani öldürüyor adam beni.
Itachi iyi oynuyor ya baya.
Evet az önce öldü.
Olsun. Bir kere ölmekten bir şey olmaz.
Ya abi bu ne, anca oto AWP.
Bellasio'yu öldürdüm.
Abi bir dur bir nefes.
Oğuzcan çok fena vurdum yalnız ha.
Ama hiç açım yoktu yani.
Ama çok fena vurdum.
Oğuzcan ya.
Lol.
Adam beni iki kişiyi de öldürdü ya Itachi.
Itachi fena oynuyor. Ben beğendim Itachi'yi. Oğuzcan senin yüzünden sona düştüm. Ayıp.
Ben bu el kötü oynadım ya.
Ben berbat oynadım. Ben zaten berbat oynuyorum. Benim için sıkıntı yok. <laughs>
Dibimde şey yapıyor ya. Tarıyor ya. Dibindeyim lan, insan bıçaklar falan değil mi?
Oğuzcan ya.
<laughs>
<laughs> Yeter abi. Ama ikimiz de iki vuruş yapmışız. Seninki daha fazla ne yapayım?
Ben pompalıyla.
Oo double kill.
Ya.
Oo triple kill.
Ya.
Quadra kill.
Quadra ver, quadra ver, quadra ver.
Ah be. Marvelous ayıp ettin ya.
LOL. <laughs> Abi, abi yemedi. <laughs>
<laughs> Helal.
Oğuz gel lan. Gel sarılalım.
Abi.
<laughs>
Ya.
LOL diye sıktıktan sonra.
Hayır, bir tane bilerek sıktım diyeyim, bıçaklayayım garanti olsun. Yemedi.
16 altım kaldı senin yüzünden ya.
Aa.
Çok fena yerde kurtardı yalnız ya, şansa bak. Olsun yine öldürürdüm ama ben seni.
Al. Ha, öldürürdün orada, yiyordun bıçağı.
Bıçak vardı oğlum elinde, öldüremedin yani.
Ah. Ne var yemez ya. Yeter var yemez. Itachi ile var yemezden çekiyorum ben. Bir de Oğuzcan'dan. Lan bağırma bağırma.
Yeni başladım göt diyor. Renkin ne? Itachi tam bir OP.
Itachi OP olmuş. Itachi'yi bufflamışlar.
Itachi nerf please.
Ah.
Rito please.
Of.
Barbaros duvar kenarına sinmiş. Lan yeter arkamdan arkamdan. Ayıp.
Ya Oğuzcan yeter artık, ölme bana.
Var yemez yeter artık, öldürme beni.
Daha az öl yani, daha az öl. Fitliyorsun beni. Sonra diyorlar Doğukan'ı kim fitledi?
Ya yine Oğuzcan ya.
<laughs>
Allah Allah. 4 kişi geliyorsunuz lan. Ne yapayım?
4'e 4.
Oğuzcan. Siz niye takım gibi takım olarak geziyorsunuz?
Korkuyorlar çünkü teke tekte.
Değil mi? Bence de.
İlk
Ah.
Ya.
defa birinci oldu beyler, bırakın sevinsin. 3 kişiler lan.
Itachi geçmiş olsun. Birinci olan kim lan? Itachi mi? Itachi üçüncüymüş.
Gel gel bıçak gel bıçak gel.
Bıçak geldi. <laughs>
Abi bırak şu oto AWP'yi ya.
Baba baba oyunun başında Oto AP diye kız. Lan Itachi.
Adam beni spamda öldürmeye çalıştı. Ben de kellesi.
Aa, arkadaki adama dua et.
Oh be.
Gerçi.
Oo, bir tane daha öldürdüm.
Doğukan oto aldım abi.
Ah benim adam.
Tam senlik kanka işte. Al işte.
<laughs> Aa.
Insta Beast.
Ben mi öldüm? Yok ben ölmedim.
Neyse arkadaşlar, bölümlük bu kadar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bana bir şey daha çıktı lan.
Hoşçakalın.
Oh, Hunter'ım çıktı.
Hoşçakalın.